Şimdi birazdan sihirli dokunuş diye bir çalışma yapacağız. Bunun burada bir sembolü var arkadaşlar. Onu ben size birazdan göstereceğim. O sembolü en azından yirmi bir gün devam ettireceksiniz. Aslında bu hayalimizi bir hatırlayacağız gün içerisinde. Ona bir enerji göndereceğiz. Bu çalışmayı da bunun için yapacağız. Çok etkili bir çalışma. Bunun için öncelikle hani rahatsız edilmeyeceğiniz bir yere geçin, e, uzanın. Daha başlamıyoruz ama başlamadan önce size o sembolü, yani hareketi göstereceğim.
Sen biraz daha gel istersen.
Çünkü e, siz, ben sizi yönlendirirken gözleriniz kapalı olacağı için hani görmeyeceksiniz. Yapacağınız şey şu olacak. Ben ellerinizi böyle dua eder gibi yüzünüzün karşısına alın dediğimde böyle ellerinizi böyle yapacaksınız o zaman arkadaşlar çalışma sırasında. Evet, dua eder gibi. Bakın dua ederken bile avuç içleriniz nereyi gösteriyor. Hayır, gerçekten bazı şeyler o kadar aslında ortada ki. Bu şekilde e, yapacaksınız.
Hı.
Sonra böyle şimdi iki yana doğru ellerinizi açın dediğimde böyle bir çember gibi iki elinizi yanlara açıp, evet aslında biraz enerjiyi bir yerde toplayıp sonra serbest bırakıp çember gibi mühürleyip sonra ellerinizi kalbinizle birleştirin diyeceğim.
Hı. Öyle.
Bu çalışma sırasında söyleyeceğim. İşte hareketi de buradan böyle göstereyim. Önce böyle duracağız. Sonra iki elimizi yana açıp ellerimizi kalbimizin üzerinde birleştirdiğimizde bir cümle söyleyeceğiz içimizde. Üç kere ben bunu size söyleyeceğim. Hocam ne demişti? İki kere söylediğiniz sizin gerçekliğiniz olur. Biz üç kere söyleyeceğiz, garanti olsun.
<laughs> Tamam, o zaman ben de uygulayacağım.
<laughs> Tamam hocam.
Tamam.
Tamam. Şimdi hareketimiz zaten orada da detaylı anlatacağım.
Hareketi tam gösterdik değil mi?
Avuç içleriniz yüzünüze gelecek şekilde kaldırın. Ondan sonra ve sonrasında böyle iki yana açın dediğimde çok basit. Bu hareketi şimdi burada kalpte birleştireceğiz.
İki yana açıp kalpte birleştiriyorsun.
Bu hareketi bu çalışmada kodlayacağız. yirmi bir gün. Her gün evet bunu evet, yapacaksınız.
Yapacağız. Sadece bu, bu hareketi yapacağız. E güzelmiş.
Evet tabii ki keyifli ve de e, kolay. E, seviyoruz bu şeyleri hocam. Oluşuyor zaten hani hayallerimizde.
Hmm.
Evet, hazırsanız şimdi ön bilgiyi de verdim arkadaşlar. Sihirli dokunuş çalışmamıza, hayallerimize aynı bir sihirli peri gibi dokunacağız. Bu çalışmamıza,
Sen dokunuş dedin. Suyun içindeki iki tarçın çubuğu sen dokunuş deyince bir araya geldi ve birbirine dokundu.
aa evet şu anda ben fark etmedim ama şu anda
Sen fark etmedin değil mi? Suyun içinde nasıl hareket etti onlar, böyle bir araya geldiler ve birbirlerine dokundular. Bir de şeye benziyor.
çift, değil mi?
İnsan gibi, bir çift gibi.
Bir çift gibi, bir sevgili gibi.
Evet, çok güzel.
O zaman şimdi ben bir de müzik açacağım hocam.
Onlar nasıl hareket etti suyun içinde peki?
Şimdi müziğimizin sesi de umarım bu müzik de sizin beyin dalgalarınızı e, yavaşlatacak, teta'ya gelecek bu çalışmamızda. Umarım müziğin sesini de alıyorsunuzdur arkadaşlar. Şimdi hazırsanız rahatsız edilmeyeceğiniz bir yere geçin. Uzanın. Biraz süre veriyorum size. Ya da oturduğunuz yerden de yapabilirsiniz. Hazır olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi gözlerinizi kapatın. Derin bir nefes alın. Bir balon gibi tüm bedeniniz oksijenle dolsun. Yavaşça nefeslerinizi verin. üç dört nefes bu şekilde nefes alıp vermeye devam edin. Her nefeste biraz daha rahatlayın, gevşeyin. Tüm bedeniniz gevşesin. Zihniniz rahatlasın. O da biraz sakinleşsin. Şimdi odağınızı kalbinize verin. Tüm odağınız kalbinizde olsun. Hatta sesini dahi duyabilirsiniz bu sessizlikte.
Kalbinizden bembeyaz bir ışığın çıktığını görün. İçsel gözlerinizle. Nokta şeklinde bir ışık çıkıyor, büyüyor. Biraz daha büyüsün ve tüm bedeninizi sarsın bu ışık. Siz o ışığı fark ettiğinizde zaten genişler. Her yöne doğru tüm bedeniniz tamamen ışıkla kaplansın ve içinizden genişleyin. Siz genişle dediğinizde genişler. Bulunduğunuz oda kadar genişlesin. Odanın duvarlarından çıksın, yan odalara geçsin, daha da genişlesin. Tüm bina kadar genişlesin. Daha da genişlesin. Kendinizi yukarıdan görün. Şimdi o bulutların serinliğini hissedin. Hafifliğinizi hissedin. Bulunduğunuz şehir kadar, ülke kadar genişlesin. Tüm dünya kadar genişlesin. Bu ışık pırıl pırıl, o kadar muhteşem bir renk ki dünyadan da büyük olsun. Gezegenleri görün, güneşi görün, ayı görün, yıldızları. Hepsi kadar genişlesin, sonsuz, sınırsızlık kadar genişlesin. Her yerde ve her şeysiniz.
Şimdi burada iki elinizi dua eder gibi kaldırın. Yüzünüzün tam karşısına gelecek şekilde. Avuç içleriniz yüzünüze baksın. Avuçlarınızın içindeki o sıcaklığı hissedin. Orada enerjinin harekete geçtiğini hissedin. Avuçlarınızın içinde bir sıcaklık, bir enerji canlansın. Ve şimdi orada bir ekran açılsın. En çok olmasını arzuladığınız şey her neyse hayaliniz. Sanki bir televizyon ekranı gibi burada o hayalinizi görün o ekranda. Düşünün bu hayali. Şu anda olmasını en çok arzuladığınız şey ne? Görün orada. Bu görüntü canlansın, renklensin, harekete geçsin. Hayaliniz olmuş ve bu ekranda izliyorsunuz. Şimdi siz kendi bedeninizin içine girin, ekranın içindesiniz. Yaşayın o duyguyu. Olduğunda nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Gerçekleştiğinde nasıl hissedersiniz? Girin o duyguya. Hissedin kalbinizde. Bu hayal her neyse dokunun ona. Sizin bir başarınızsa kendinize dokunun. Bir evse bu eve dokunun. Bir ilişki ise karşınızdaki kişiye dokunun. Bir arabaysa ona dokunun. Her neyse hayaliniz dokunun.
Dokunduğunuzdaki hissi algılayın. Soğuk mu, sıcak mı, sert mi, yumuşak mı? Her neyse hepsi olabilir. Bunu bir hissedin. Sanki sihirli bir değnek gibi hayalinizi bu dokunuşla canlandırıyorsunuz. Enerjiniz hayalinize akıyor. Ve şimdi içinizden tekrarlayın. Kalbimden geçirdiğim her şey gerçekleşir. Şimdi hayalim bu dokunuşla gerçekliğe dönüşüyor. İçimdeki sonsuz potansiyel enerji harekete geçiyor. Her an özümle beraberim. Şükürler olsun. Ve şimdi ellerinizi iki yana sanki bir çember gibi açın. Ve kalbinizin üzerinde iki elinizi birleştirin. Şimdi benim söylediğim cümleyi üç kere tekrarlayacağız. Siz de içinizden tekrarlayabilirsiniz. Elimi kalbime koyduğumda kalbimden geçen her şey gerçekleşir. Elimi kalbime koyduğumda kalbimden geçen her şey gerçekleşir. Elimi kalbime koyduğumda kalbimden geçen her şey gerçekleşir. Şimdi derin bir nefes alın. İçinize çekin hayalinizi ve olduğunu bilerek, teslim olarak, güvenerek, olmayacak olsa size bunu hayal ettirmeyeceğini bilerek teşekkür edin, şükredin Ve bunu yirmi bir gün boyunca her gün aklınıza geldiğinde dua eder gibi ellerinizi yüzünüzün karşısına aldığınızda ve bir çember yaparak serbest bıraktığınızda ve ellerinizi kalbinize koyduğunuzda, sadece bu sembolü bile yaptığınızda ellerinizi kalbinizin üzerine koyup elimi kalbime koyduğumda hayal ettiğim her şey gerçekleşir dediğinizde hayalinize tekrar enerji göndereceksiniz. Ve şimdi teşekkür edin, şükredin. Hazır olduğunuzda yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Ben yavaşça müziğimizi kapatayım. Evet. Hepinize şifa olsun, katkı olsun. Meditatif bir çalışma yaptık beraber.
Çok güzeldi.
<laughs>
Eline yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ses tonu zaten o kadar yumuşak ki insan dinlerken zaten şey <laughs> bir, bir o enerji alanına geçiyor.
Ya ben de heyecanlandım biraz, umarım hani çok da şey olmamıştır, yansıtmamışımdır ama gerçekten <laughs>
Gerçekten mi? <laughs> Hiç farkında değilim ben. Çok tam hiç yo muhteşem güzel yaptım.
ya belli olmadı mı? O zaman hocam e, hemen toparlıyorum. Şimdi bu çalışmayı yaptık.
Hı hı.
Her gün bunu yapmak durumunda değilsiniz. Fakat ne yapabiliriz? Sabah uyandığımızda işte aynı dua eder gibi şöyle elimizi alıp o hayalimizi en az hani bir iki dakika bile olsa aklımıza getirip, evet, sonra böyle serbest bırakır gibi bir hareket aslında bu, bakın.
Odaklanın. Hı hı.
Şöyle ve kalbimize koyacağız ellerimizi. Burada diyeceğiz ki elimi kalbime koyduğumda kalbimden geçen her şey gerçekleşir.
Ve çok inandığımız bir şey aslında. Bunu çalışmak güzel olur.
Bu kadar.
Yani kalpten inandığımız şey gerçek olura inandığımız için ve her neyi diliyorsak kalpten yaptığımız için sadece şeyi sormak istiyorum Ebru. Hani şöyle yapıyorsun ya, bunun sembolik bir anlamı var mı?
Aslında sembolik iki tane anlamı var.
Hı.
Ekran gibi orada karşımıza görüp serbest bırakıyoruz ve e, çember de hocam e, mühürlemek anlamına gelir.
Hı.
Onu da mühürünü koyuyoruz.
Tahmin ettim.
Yani aynı zamanda mühürlüyoruz da hayallerimizi, değil mi?
Tahmin ettim. Yani o açarken
Evet, çemberin e, öyle bir anlamı var.
yani
Siz de onu tahmin etmişsinizdir tabii ki hocam.
evet.
<laughs> Sonra da ellerimizi kalbimizde birleştiriyoruz. Şimdi ne yapacaksınız? Sabah, akşam ve gün içerisinde aklınıza geldiğinde kapatın gözlerinizi.
yirmi bir gün.
Evet, istikrarlı. Şunu demiştik ya, hani e, E, odaklanamıyorum, hayal kuramıyorum ya da bırakıyorum bir müddet sonra. Dediğim gibi sizi o kadar iyi anlıyorum ki zor. Ama sonuç mükemmelse neden yapmayalım?
Yeni bir enerji alanı oluşturuyor. Yeni bir beyinde nöral ağ oluşturuyor. Yeni bir kullanılmayan bölge devreye giriyor. Öyle düşün. Yani siz şimdiye kadar santralin atıyorum bir milyon hacmi vardı. Siz şimdiye kadar bu santralin örnek yüzde onunu kullanmıştınız. Ama şimdi böyle bu tip çalışmalarla aslında e, santralin biraz daha hacmini büyütüyorsunuz. Yani yeni nöron ağlarını devreye sokmak santralin daha e, yüksek kapasiteyle çalışması anlamına geliyor. Yani beyinden bahsediyorum. E, ve disiplin ediyor değil mi? yirmi bir gün yapınca artık o hayal senin kapsam alanına bir kere bir giriyor. Hani böyle çok kendini zorlamana gerek yok.
Evet. Evet.
yirmi bir gün sürekli yaptığın için gözünü kapadığın anda zaten üçüncü gün göreceksiniz.
Hı hı.
Gözünüzü kapadığınız anda o hayali görecekler değil mi?
Evet.
Sıkılaşacak o bağ çünkü.
Orada artık bir bağlantı oluşacak beynimizde de. O yüzden istikrarlı olun. E, vazgeçmeyin. Hayalleriniz zaten hani var olduğu için bunu hayalini dahi kuruyorsunuz. Vazgeçmeyin.
Yani üçüncü gün bırakırsak o bağ kopuyor çünkü.
Evet. Evet. O yüzden önemli.